İkinci deva, ey sabırsız hasta, sabret, belki şükret. Senin bu hastalığın ömür dakikalarını birer saat ibadet hükmüne getirebilir. Çünkü ibadet iki kısımdır. Şimdi yukarıda ifade ettiğimiz mana, biri müsbet ibadettir ki namaz, niyaz gibi malum ibadetlerdir. Diğeri menfi ibadetlerdir ki hastalıklar, musibetler vasıtasıyla musibetzede aczini, zaafını hisseder. Halik-i Rahim'ine iltica eder, yalvarır. Halis, riyasız, manevi bir ibadete mazhar olur. Evet, hastalıkla geçen bir ömür Allah'tan şekva etmemek şartıyla mümin için ibadet sayıldığına rivayat-ı sahiha vardır. Hatta bazı sabir ve şakir hastaların bir dakikalık hastalığı bir saat ibadet hükmüne geçtiği ve bazı kamillerin bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçtiği rivayat-ı sahiha ve keşfiyat-ı sadıka ile sabittir. Senin bir dakika ömrünü 1000 dakika hükmüne getirip sana uzun ömür kazandıran hastalıktan teşekki değil, teşekkür et. İkinci devada yine vurgu sabır, bu sefer başka bir manada devreye şükür giriyor. Ey sabırsız hasta, sabret, belki şükret. Burada İslam tarihinde ehli hakikattan bir zatı başına bir musibet, bir iptila gelince etrafındaki insanlar demişler ki ya imam, bu makamda sabret demişler. O da onlara tebessüm edip demiş ki bu sabır makamı değil, bu şükür makamıdır. Yani sizin sabrettiğinize ben şükrediyorum. Şimdi burada ince bir nokta. Ne zaman ki sabrettiğimiz şeylere aynı zamanda şükretmeye başlamışsak, işte biz kamil olma yoluna doğru adım atmış oluyoruz. Zira insan sabredebilir ama sabrettiğine şükretmek aynı zamanda gönderilenin bir nimet olduğunu telakki edip o nimeti de en güzel şekilde değerlendirme manasında kendi içerisinde barındırmış oluyor. Yani sabrettiğimize şükrettiğimiz zaman sabır ve şükürle Cenab-ı Hakk'ın rahmetini ve iltifatını bulmuş oluyoruz. Bu da çok ince bir nokta. Bu makam sabır makamı değil, şükür makamıdır.
Ey sabırsız hasta, sabret, belki şükret. Senin bu hastalığın ömür dakikalarını birer saat ibadet hükmüne getirebilir. İnsan sabırla ve sabrettiğine şükürle bazen adımıyla alamadığı yolu sabır ve şükürle kat edebilir. Buradaki ifadeyle ömür dakikalarını birer saat ibadet hükmüne getirebilir. Çünkü ibadet iki kısımdır. Biri müsbet ibadettir ki namaz, niyaz gibi malum ibadetlerdir. Bakın, akimüssala ve atuz zeka, namaz kılın, zekat ve samu Ramazan, oruç tutun, Ramazan orucu, bunlar hep müsbet ibadetler. Bunlar malum müsbet ibadetler. Yani mükellef olduğumuz, üzerimize mümin ve müminata, kadın ve erkek her Müslümana farz olan vazifelerdir. Diğeri menfi ibadetlerdir ki hastalıklar, musibetler vasıtasıyla musibetzede, o hastalığı ve musibete giriftar olan kişi aczini, zaafını hisseder. Halik-i Rahim'ine iltica eder, yalvarır, halis, riyasız, manevi bir ibadete mazhar olur. Bazen insanın bazı yaptığı ibadetlere Allah göstermesin riya karışabilir. Görsünler telakkisi de girebilir. Allah hepimizi ve amellerimizi bu gibi amelimizi iptal edecek, rızasından uzaklaştıracak hissiyat-ı süfliyeden muhafaza buyursun. Bunlar süfli, yani Cenab-ı Hakk'ın razı olmadığı şeyler. Allah bunlardan bizi muhafaza buyursun. Ama hasta olan bir kişi tam aczini ve tam fakrını hisseder. Yani Allah dediği zaman hiçbir riya girmeden bütün aczini ve fakrını hissederek öyle bir Allah der ki bu Allah lafzı arşı titretir. Bu Allah lafzı ismin sahibi, yani burada bir lafız var. Allah lafzı, esması, ismin sahibi olan Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun rahmetini, inayetini, ekstra lütuflarını celbeder. Halis, riyasız, manevi bir ibadete mazhar olur. Tabi burada şunu şöyle anlamamak lazım. Bizler ibadetimizi yapacağız, namazımızı kılacağız ama namazlarımızı o süfli, kötü hissiyatlardan da muhafaza edeceğiz amellerimizi. Ama zaman zaman insanlara böyle bir şey girebilir, çıkabilir.
Cenab-ı Hak bundan muhafaza buyursun. Ama hastalıkta hiç kimse hiçbir şekilde riyaya dahi giremez. Niye? Çünkü öyle bir aczini ve zaafını hisseder ki o anda ona medet verecek, ona sıhhat verecek, ona şifa verecek Cenab-ı Hakk'ın teveccühünden başka hiçbir şey değildir. İşte Cenab-ı Hakk'ın teveccühünü hastalık vasıtasıyla tam ve acz ve fakrını hissetmekle kendine celbedebilir. Evet, hastalıkla geçen bir ömür Allah'tan şekva, şikayet etmemek şartıyla mümin için ibadet sayıldığına rivayat-ı sahiha vardır. Sahih rivayetler var. Hastalıkla geçen bir ömür Allah'tan şekva etmemek şartıyla mümin için ibadet sayıldığına sahih rivayetler var hadislerde. Yani bir insan ibadetini yapar normal zamanda sıhhatıyla, afiyetiyle, ama hastalık girer, ibadetinden geri kalabilir. Cenab-ı Hak inşallah o şikayet etmemek şartıyla o hastalıkları da ona bir nevi ibadet olarak hanesine yazar. Hatta bazı sabir ve şakir hastaların bir dakikalık hastalığı. İki cümle bakın burada, iki tane sıfat verdi. Sabir, sabreden ve şakir, şükreden hastaların bir dakikalık hastalığı. Bazen zaman zaman görsel medyada veyahut da etrafımızda duyduğumuz kişiler var. Bir ömür boyu belki yatalak ama hiçbir zaman ah değil. Hep oh ve elhamdülillah ve ah değil af diyor. Yani ah Allah'ım değil af Allah'ım diyor. Şimdi böyle insanları zaman zaman çevremizde görüyoruz. İşte bu sabir ve şakir hastaların bir dakikalık hastalığı bir saat ibadet hükmüne geçtiği ve bazı kamillerin, velilerin, salihlerin bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçtiği rivayat-ı sahiha ve keşfiyat-ı sadıka ile sabittir. Senin bir dakika ömrünü, yani bizim bir dakikalık zamanın en kısa birimi andır. Bir anın içine cennet de sığabilir, cehennem de sığabilir. O anın içerisinden cenneti de kazanabiliriz, cehennemi de kazanabiliriz. Hatta Bediüzzaman Hazretleri 24. sözde buyuruyor ki bazen bir tek kelime öyle bir kelime olur ki 60 senelik hizmetle açılmayan kapı açılır. Bazen bir tesbih, bir kelimeyle 60 senelik hizmetle açılmayan kapı açılır. Ama o her kelime değil. O bir kelime. O kelime sabır ve şükürle, tefekkürle, hamdla yoğrulmuş bir an dilimine gelirse Öyle bir anı yakalarız ki Cenab-ı Hak çok zaman içerisinde alınabilecek bir yolu çok kısa bir vakitte. Evet, orada belki vaktin kendisi kısa ama içi çok yüklü ve dolu. Senin bir dakika ömrünü 1000 dakika hükmüne getirip sana uzun ömrü kazandıran hastalıktan teşekkür değil, şikayet değil, teşekkür et.